Ünlü oyuncu Tolgahan Sayışman ve eşi Almeda Abazi Sayışman ikinci çocuklarını kucaklarına aldılar. Doğum sonrası muhabirlerin sorularını yanıtlayan Sayışman, "Babalık konusunda deneyimli olduğumu zannediyordum ama şu an farklı bir tecrübe yaşıyorum" demişti. Mutluluğu gözlerinden okunan Tolgahan Sayışman, "Almeda'ya bir kez daha aşık oldum. Çok sabırlı ve güçlü bir kadın. Doğum zorluydu ve uzun sürdü" ifadelerini kullanmıştı. Ünlü oyuncu kızlarının adını Alina koyduklarını açıklamıştı. Tolgahan Sayışman sosyal medya hesabından bir paylaşım yaparak kızları Alina'nın yüzünü ilk kez gösterdiler. Tolgahan Sayışman paylaştığı gönderiye "Sizi gönlümüzün prensesi Alina ile tanıştıralım. Kendisi bugün 40 günlük oldu" notunu düştü. Eşi Almeda ise kızıyla yaptığı paylaşıma 08.06.2021 Alina'mız bugün 40 günlük oldu. Anne baba sizi çok seviyor. Canlarımız notunu düştü. Ünlü çifte binlerce beğeni ve yorum geldi.